Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar daha yeni dama çıktım. Ayağımın direkt siftahıyla bir tane BAŞTAN'KARA geldi bunda arkadaşlar enerjiye. Ben enerjiyi o kadar karalıyoruz ya arkadaşlar. Bir yandan da bazen böyle bir faydası falan oluyor. Bak o da daha yeni kondu. Bizim iki üç tane yanındaydı. Onlar indi de bu daha inmedi. Ama baya bir ürkek falan duruyor. Bakalım ben hani tutabilecek miyiz? Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bak elvan besliyoruz ya, vallahi elvanlar da gelmeye başlıyor. <laughs> Gel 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 gel. Biraz kirli falan duruyor ama dur bir insin de biraz yakından görelim. Güneş falan da vuruyor, tam net göremiyoruz. Bakalım hele BAŞTAN'KARA inecek mi? Seyipte de aksine güvercinlerimiz az. Yavrularımızı ve bu yuvayı da açamıyoruz zaten. Ay inecek vallahi. Hadi. Miskilerden erkeklerden bir tanesi yukarıda olsaydı kovalar indirirdi onu. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Hadi. Vallahi iyi. Hadi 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 hadi. İnşallah tam yuvanın ağzına indi bak. Bak baya da büyük şey arkadaşlar. İnşallah yuvaya girer. Bizimkiler şerefsiz. Oo. Kalkma lan, kalkma lan, kalkma lan. Bizimkiler ürkek. Sekeye kalktı arkadaşlar. Şu kamerayı sabitleyebilseydik. Buna ne yapacağımı biliyorum da kamerayı sabitleyemedik. Ama bir kamera taksaydık aslında. Hem güvenlik için hem de normal bir kamera taksaydık. Böyle Kacakyakalama videolarını da size canlı net gösterebilirdik aslında. Gel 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 gel. Oo erkekmiş o da ötüyor bir de. Takım falan var da bazen dişiler de takım falan takıyorlar. Dur gelsin de yakalayalım. Şimdi seke doğru gitsem bizimkiler de suç bende, ben bunlara top bırakıyorum biraz. Gel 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 gel. Vallahi ötken de bir kuşmuş. Biraz kirli bakmışlar sadece. Yoksa güvercin güzel bak. Seke de tek kaldı. Gel gel.
Arkadaşlar sürekli böyle kaçak yakalama videoları falan gelsin istiyorsanız kanalımıza tabi bir destek verin. Kanalımız, takipçilerimiz falan çoğalsın ki biz de şunları yakalarken daha iştahlı videolar sizlere çekebilelim. Çünkü kanalımız çok tıkandı arkadaşlar. Zaten bugünlerde biraz çekiliş falan da yapacağız. Bir reklam falan çıkmaya çalışacağız. Siz de tabii ki desteklerinizi bizden esirgemeyin arkadaşlar. İnşallah şunu yakalarız da. Gel gel gel. Bak. Öğlen saati ya bak bunlar. Oo biz ya çütlüleri de bıraktık ya arkadaşlar. Bak çütlüleri de şöyle damın ortasına falan bıraktık. Bak Hollandalarımız falan orada bak. Nasıl çüt olmuşlar değil mi? Sarı da çüt oldu, göğü de çüt oldu. Tam orası da on numara bir şey oldu. Bakalım zaman neyi gösterecek. Şuraya iki üç tane don yapacağım. Ağımıza bir tane erkek ayarlamaya bakıyoruz bugünlerde. Şu ağ dişimize güzel bir tane erkek yakalarsak onu da yavruya vuracağız. Şu ispirimize de aynı ispir gibi bir tane dişi vurursak dediğim gibi hem elvan uçuracağız hem de yavrulatacağız. Biraz daha ticaretine de aslında bakmayı düşünüyorum. Çünkü yem fiyatları falan yüksek olduğundan dolayı biraz da bir yerlerden bir şeyleri karşılamamız lazım. Ama tabii ki Seyit'te her zaman otuz tane şöyle güzel elvan güvercinlerimizi tabii ki her zaman düzeceğiz. Hadi gel gel gel. Gel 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 gel. Abo hiçbirimiz o dama indi. O da inecek. Gel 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 gel. Haydi haydi. İnecek. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Hiç karışmayacağım arkadaşlar. Zaten bizim seyittekiler fazla atmacayı falan e, bu saatte falan atmaca gelmiyor. Atmaca da fazla takmıyorlar bu seyittekiler. O yüzden sıkıntı olmaz. Abo. Bak hiçbirimizin bir tane sura indi ya. Abo o da inecek. Adam gel gel gel. Tak. İndi yere bak. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Vallahi böyle etmem faydası oldu lan. Kıs kıs kıs. Kıs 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 kıs. Gel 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 gel. Hadi lan lan. Vallahi altta mı indi bu sefer de. Gel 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 gel. Aşağıda mı yakalayalım, ne yapalım bunu? Bu sefer de altta mı indi? Gidelim de çütlü yerine yakalayalım bunu olmazsa.
Çütlüye yem verirsek, çütlüye yuvaya girerse bu da girer tahminim. Hem aşağıda ve aşağısı. Obo. Bizim seyittekilerin hepsi aşağı indi. Mecburen aşağı gideceğiz de inşallah o diğer bizim seyittekiler arkadaşlar kaçırmaz onu. Bunu çünkü seyit çütlüleri falan bıraktım. Üst dama geçtim ben. Üst dama geçtikten sonra da bu kondu zaten. Dama çıkmamla konması bir oldu zaten. İnşallah buradaki kümese girer. Şu çütlülerimize biraz yem dökelim dedi. Şu çütlülerimize biraz yem dökelim arkadaşlar. Bunları da yeni bıraktım. Daha yem falan da vermedim bunlara. Bunlar yuvaya girerse o da tahminin peşinden girer diye düşünüyorum. Şu kadar yem yeter. Bakalım girecek. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Vallahi gidiyor. Hadi. Hadi az daha. Ama bayağı da bir ürküyor arkadaşlar. Şimdi bizi görmezse, duvarın peşine çekilirse direkt kapıyı kapatırız biz. Heh, girdi. Yakaladı. Heh, yakaladık arkadaşlar. Dama çıkmamızla gelip konması bir oldu arkadaşlar. Şöyle güzel bir baştan kara. Sizce nasıl arkadaşlar? Güzel mi? Çekilişe bunu da koyalım mı koymayalım mı? Çekiliş arkadaşlar, bugünlerde bir çekiliş yapacağız. beş altı tane bir güvercin çekilişe falan çıkartacağız. Tabii ki ama çekilişimin şartları şunlar olacak. Zaten az çok biliyorsunuzdur. Kanalımıza takip olanlara falan yapacağız. Onun programını falan bir öğrenmeye çalışacağım. Ee, direkt yani seçerek koymayacağız. Program hangi kişiler zaten seçer, sonra göre ayarlayacağız. Ee, toplamda beş altı tane güvercin bir hediye edeceğim. Şöyle elvan tarzında. Hem biraz kanalımıza da destek amaçlı olmuş olur. Dur şimdi şunu elimize alalım, bir yakından görelim hem. Hem de şöyle güvercinlerimizi buraya inmişken çütlülerimizi, yavrularımızı da bir gösterelim. Bu güvercinimizi ise arkadaşlar bak bu yavrumuz bir türlü ne gelişti ne de öldü. Ben bunu iki defa aşı yaptığımdan dolayı arkadaşlar bunun şu an ölmemesi tek sebebi aşı bunu bırakmıyor arkadaşlar.
Bağışıdan dolayı bak bile yiyor yiyor ama oğlum az bir şey de geldi işte. Bak hele bayağı bir zayıf kaldı. Çok güzel bir güvercin ya. Vallahi tam gelişseydi var ya. Bu öleceğini de tahmin etmiyorum zaten. Ama böyle zamanla da belki düzelebilir. Bak arkadaşlar bir çütümüzü de ama bir cipli getirmiştik. Onu çüt edemedik. Bizim şu güve alacağı postamızı getirdik arkadaşlar. Bu alacağımıza vurduk. Bunlar da şu an yumurta tarzı falan oldu. Zaten bugünlerde inşallah yumurta doğurursa buna yumurtasını hemen kaydıracağız. Bunları ilk etapta iki üç tane yumurtasını kaydıracağız. Bakalım ondan sonra nasıl olacak. Bak burada ise bir tane şirin yavrumuz var. Köşede ise iki tane var. Bak. Nerede nerede nerede? Abo yavrularımız nerede? Bak bu alanda da hemen iki tane yavrumuz var. Tamam, baştan aralara çıkmasınlar. Birkaç tane yavrumuz da daha çıktı arkadaşlar. Daha yeni küçükler. Şimdi size bir de dur şurayı baştan arayı birazdan elimize alıp göstereceğim size arkadaşlar. Buraya ise arkadaşlar bak şöyle bir şey yaptık. Şu alana şöyle açalım da. Kapısı biraz düzensiz oldu. Onu tekrardan düzenleyeceğiz zaten. Bak şuraya bir çift Hollanda'mıza koyduk. Sarıları üst kata aldık. Nasıl olmuş sizce arkadaşlar? Şu şekilde yaptık burayı. Diğerine ise şu şekilde yaptık. Toplamda iki çütümüzü koyduk. Bak yemini falan daha malzemelerini falan alamadık. Ee, toplamda şu an iki çüt koyduk. Ee, şu tarafa da aynı şekilde iki tane daha öyle yapacağım arkadaşlar. Şunun gibi. Yani toplamda altı tane böyle olacak. İşte iki çüte şimdilik bunları koyduk. Ha hoşumuza giderse iki çüt daha falan güzel elvan güvercin alacağız. Onun dışında da e, ağımıza bir tane onun gibi erkek ayarlıyoruz zaten. Ağımıza yavru atacağız. İspirimizi de bugün düşündüm dedim onu da yavru atabiliriz aslında. Bakacağız işte. Birkaç tane de dediğim gibi yavru falan elvan güvercinlerden de almaya falan çalışacağız. Güzel bir şeyler yapmaya yapmaya çalışacağız. Bunlar da arkadaşlar normalde bunları yavru da aldım ben zaten. Ufaktı, yavrulatmadım. Ee, bunlar da şu an çüt olmaya falan başladılar. İnşallah bunlardan da güzel bu şekilde yavrular falan almaya çalışacağız. Bunlar da aynı şekilde zaten bak. İki Hollanda'mız da maşallah çok güzel. Bunları uçurmadık ama inşallah yavrularını da bize uçurmak nasip olur. Bak aslan hemen ötmeye falan da başlamış. Yukarıda yakalayamadık. Kısmet de buradaymış artık. Bak bir tane yavrumuz ise arkadaşlar burada. Bak bir e, yeni çıkan yavrularda. Şu an buradaki en büyük tek yavru bu. Bir de o da aynı gösterdiğim çakmaklı.
Yeni yavrularımız falan çıkmaya başladı. Bak çütlerimize bir yumurtaya falan oturmaya başladı. Bu zaten hambala kullanıyorum. Bunun sadece çütlüsünü. Milamaslarımız ise e, geçen yumurtasını falan biz elimize kaydırdık. Kuşun ayarını tam ayarlayamadık. Elimize ziyan ettik. Tekrardan yumurta doğurdular. Şu beyaz geç hambalımızın altına koyduk arkadaşlar. Bakalım inşallah. Vallahi ben yavrularını merak ediyorum. İnşallah, inşallah bakalım da yavrular ne gibi çıkacak. Hep beraber zaten e, görürüz zamanla. İnşallah güzel yavrular verir. Şimdi bir dahaki doğuracağı yumurtayı ise direkt kendilerine oturtacağım arkadaşlar. İkidir yumurtayı kaydırıyoruz. Üçüncüde kendilerine otursun ki hayvanlar birden hevesleri gitmesin, uslanmasınlar. Baştan karada şu şekilde ötüyor zaten. Sizce nasıl arkadaşlar? Güzel değil mi? Vallahi benim hoşuma gitti. Sadece sırtında bir tane şey var. Bir leke var. Şimdi elimize alalım da bir de yakından elimize seyredelim. Dediğim gibi böyle güzel, daha yeni böyle güzel bir baştan kara yakaladık. Kısmetimizde bu varmış. Bakalım bugün daha gün yeni başladı. Bakalım başka bir tane daha yakalayabilirsem eğer onu da YouTube videosunu çekeceğim sizlere. Çoktandır böyle elvan güvercin falan yakalamıyorduk. Bir tane kısmetimize baştan kara geldi. Yani arkadaşlar bu videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bir like yapmayı kesinlikle unutmayalım. Eğer bu tarz e, Kacakyakalama videoları gelsin istiyorsanız yorumlara kesinlikle cevaplarınızı bekliyorum. Hadi hoşçakalın, kendinize iyi bakın.